İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben biyoloji öğretmeni Tayfun Hoca, Tayfun Özer. Bu videomuzun konusu ÖSYM sorularında akademik kaynakları mı baz alır yoksa kazanımları ve MEB kitabını mı? Ben bu meseleyi %100 isabetli olarak çözdüğümü düşünüyorum. Sorunun cevabı şu: ÖSYM akademik ayrıntıları ve detayları değil, kazanım sınırlılıklarını ve MEB kitabında yazanları dikkate alıyor. Hocam bunu nereden biliyorsunuz? Sindirim sistemiyle alakalı daha önce de paylaştığım bir paylaşımda son 10 senede çıkan sindirim sistemi sorularının 4 tanesi direkt akademik kaynaklardaki bilgilerle çelişiyor arkadaşlar. Çelişmiyor, direkt yanlış, soru yanlış. Akademik olarak yanlış ama kazanım olarak bir sıkıntısı yok. Yani sizin bilmeniz gereken noktada bir problem yok. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın şunu demek istiyorum. Şimdi 2 eksi 4 kaç yapar? Eksi 2. Ama bir ilkokul çocuğuna 2 eksi 4 diye sorduğunda ilkokul çocuğu ne der? 2 4'ten çıkmaz der arkadaşlar. Yani kısacası siz şu an lisedesiniz ve 2 eksi 4 olmaz, 2 4'ten çıkmaz diye bilmeniz gerekiyor. Ama üniversiteye gittiğinizde 2 eksi 4 eksi 2'dir diyebileceksiniz. Tabii ki siz bunu lisede öğrendiniz. Biyoloji olarak düşünün. Yani ben birazdan size bir şeyler anlatacağım. Diyeceksiniz vay anasını diyeceksiniz. Demek ki ÖSYM diyeceksiniz. Hiç bakmıyor. Akademik kaynakları umursamıyor diyeceksiniz ki gerçekten umursamıyor. Çünkü sizin lise öğrencisi olarak bilmeniz gerekenler, öğrenmeniz gerekenlerin sınırı belli arkadaşlar. Ne aşağı ne yukarı. Eğer siz akademik kaynak fetişi yapan insanların dediklerini yaparsanız, üstünü bası basa söylüyorum, akademik kaynak fetişi yapan insanların dediklerini yaparsanız, daha lisedeyken arkadaşlar onlarca, bakın onlarca akademik biyoloji kitabı var. Tıp kitaplarında hepsi biyoloji kitabı diye sayın. Ve her biri biner sayfa, böyle 500 bin arası sayfası var arkadaşlar. Çok kalın kitaplar. YKS'ye girerken bunları bilmeniz gerekiyor. Hiç aklınıza, mantığınıza uyuyor mu? Benim şu an karşımda kitaplığım var. Siz görmüyorsunuz, ben görüyorum.
Üniversite kitaplarım çoğu çuvalda demeyeyim de kolide. Ve şu an kitaplığıma baktığımda akademik kaç tane kitap var biliyor musunuz arkadaşlar? 2 tane kitap var. O da Genel Biyoloji 1, Genel Biyoloji 2 diye arada sırada açtığım bir kitap. Çünkü ben lise öğretmeniyim ve lise öğretmeni olarak YKS'de ne sorulacaksa bunu bilmek zorundayım. Ve size de bunu öğretmek zorundayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz hocam? Ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum. Yani sizin lisede akademik bilgiyi, gerçek bilgiyi tam manasıyla öğrenmeniz imkansız. Çünkü YKS'de gireceğiniz sınavda sayıyorum. Matematik, hadi geometriyi de ayrı ders sayalım. Geometri, edebiyat, fizik, kimya, biyoloji. Sadece sayısal öğrencisinin temel 6 tane dersi var. Buna TYT'deki sosyali de katarsanız bu 8'e 9'a çıkıyor. 8-9 dersten sorumlu bir öğrenci. Sadece biyolojiyle ilgilenen bir öğretmenin kendi egolarıyla ortaya koyduğu ve çoğunu da öğretmen olduktan sonra öğrendiği akademik bilgilerin şovuyla arkadaşlar kafasını karıştırmamalı. Gerek yok çünkü bilmenize. Birazdan sindirim sistemiyle alakalı 4 tane sorunun göstereceğim. Soruları tam manasıyla göstermeyeceğim. Telif sorunu var. Sadece soruları genel hatlarıyla sana anlatacağım ösym sorunu. Ve soruların hepsi bilimsel olarak yanlış. Ama ösym bilimsel olarak yanlış olmasını önemsemiyor. Çünkü YKS akademik bir sınav değildir. YKS akademik bir sınav değildir. YKS lise öğrencisinin biyolojiye olan hassasiyetini, biyolojiye olan becerisini güncel hayata yansıtabilmesini ölçen bir sınavdır arkadaşlar. Bakın şimdi mesela burada bir soru var. Soru kaç yıl olduğunu alta yazarım. Açıklama kısmında o soruların olduğu yılları yazarım. Girip bakabilirsiniz. Hoca doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Soruda ağızda A maddesinin sindirildiğini, midede B maddesinin sindirildiğini, ince bağırsakta ise A, B, C maddesinin sindirildiğini sormuş arkadaşlar. Buradan hemen çok basit bir soru. A'nın karbonhidrat olduğunu anlayacaksınız. Çünkü A hem ağızda hem ince bağırsakta sindirilmiş. İşte B'nin midede ve ince bağırsakta sindirildiğini, B'nin protein olduğunu anlayacaksınız. Yağın ise sadece ince bağırsakta sindirildiğini anlayacaksınız. Ama sağ tarafta herkes tarafından kabul gören çok önemli bir akademik kaynak. Guyton ya da <laughs> Guyton her ne haltsa Guyton ve Hall, Guyton and Hall Fizyoloji kitabından bir kısım. Bakın ne diyor arkadaşlar. Trigliseritlerin az bir miktarı ağızdaki dil altı bezlerinden salgılanan tükrükle yutulan lingual lipaz tarafından midede sindirilir. Yani bizim tükrük bezimizden <laughs> lipaz enzimi salgılanıyor. Ama bak biz bunu okul kitabında görmüyoruz. Çünkü bu ayrıntı mesele. Hatta bu lipaz gidiyor mideye gidiyor. Midede yağların sindirimini gerçekleştiriyor. Bu ösym sorusu, yakında bir zamanın sorusu. Son 10 senenin sorusu. İptal etmemişler soruyu. Hani akademik kaynak? Şimdi şu alt taraftaki Aynı kitaptan paylaşıma bir göz atalım arkadaşlar. Bakın orada ne diyor? Bakın. Besinler fundusta. Fundus neresi biliyor musunuz? Şu mideyi çizerseniz midenin şu üst kısmına fundus deniyor arkadaşlar. Tamam, şu üst kısmına fundus deniyor. Fundusta mide salgısıyla karışmadan önce sindirim 1 saat devam eder. Bakın ne diyor? Amilaz aktivitesi mide salgısının asit niteliğiyle durdurulur. Çünkü enzim pH 0,4'ün altına indiğinde zaman aktivitesini kaybeder diyor. Ama arkadaşlar ne kadar sürmüş biliyor musun? Bu amilazın pH mide aktivitesiyle kaybolması 1 saat, 1 saat. Yani midede karbonhidratların sindirimi 1 saat devam ediyor diyor burada bize arkadaşlar. Bakın ama bu soruda karbonhidratlar midede sindirilir diyor mu? Demiyor. Alın akademik olarak yanlış bir soru ama iptal edilmemiş. Demek ki ösym akademik gerçeklere değil kazanımlara dikkat ediyor. Daha bitmedi, bu ilk soruydu. Bakın yine başka bir yıl sormuş ösym. Soru genel hatlarıyla böyle. Soruyu direkt paylaşamadım. Çünkü telif problemi var. Malumunuz <laughs> başımda da birileri var yani. Bu soruları çözdüğüm takdirde şikayet falan ederler. Başımıza bela almayalım. Mesela bakın sindirim yeriyle alakalı bir soru çıkmış, bir soruyu böyle değiştirerek koydum buraya. İşte 1 nolu besin ince bağırsakta, 2 nolu besin mide ve ince bağırsakta, 3 nolu besin ağız ve ince bağırsak sindiriliyor. 3 ne olur? 3 karbonhidrat olur. Ağız ve ince bağırsak sindirilmiş. 2 ne olur? Mide ve ince bağırsak olur. O da protein. 1 ne olur arkadaşlar? Bir de ince bağırsak olur. O da yağ. Ama biz biraz önce de aynı şeyi söyledik. Bakın yağların midede sindirimi %10'u midede sindiriliyormuş. Karbonhidratların midede 1 saat sindirimi devam ediyormuş. Al sana akademik kaynak, akademik gerçek. Ama gördüğünüz gibi ösym akademik gerçeğe göre sormamış. Okul kitabına göre sormuş. Devam. Alın bir soru daha. Soruda arkadaşlar gördüğünüz gibi karbonhidratların midede sindiriminin olmadığını gösteriyor. Ama karbonhidratların midede sindirimi 1 saat yapılıyor. Alın size akademik olarak yanlış olan bir soru daha. Devam edelim arkadaşlar. Yine son 10 senede çıkmış bir soru. Arkadaşlar. Mesela ağızda ne diyor? Küçük polisakkaritler ve maltoz diyor değil mi arkadaşlar? İşte midede küçük polipeptit, ince bağırsakta amino asit, yağ ve glikoz oluşur. Arkadaşlar soruyu gösteremediğim için siz girip kendiniz bakın. Sorunun cevabı zannedersem C. Ama soruda akademik gerçeklere doğru göre çözerseniz cevabı hem C hem E çıkıyor sorunun. Çünkü midede yağlar da sindiriliyor, karbonhidratlar da sindiriliyor akademik olarak. Ama bunu siz bilmek zorunda değilsiniz. Ve ösym bu soruları da iptal etmemiş. Bakın biyoloji bir sürü konu var. Ben sadece sindirim sistemini inceledim. Sadece sindirim sisteminden son 10 senede çıkan 4 sorunun akademik olarak yanlış olduğunu birebir tespit ettim. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere işte şu cümle, özellikle şu cümleyi o kadar çok duyuyorum ki ösym akademik doğrulara ters soru sormaz. Külliyen yalan arkadaşlar. Bakın külliyen yalan bir cümle.
ÖSYM sorularını kazanımlara göre sorar. Kazanım sınırlılıklarına göre sorar. Son senelerde de okul kitabından soruyor. Kazanımı çünkü okul kitabı da kazanımlara göre hazırlanıyor arkadaşlar. Direkt soruların cevaplarını dahi, soruların paragraflarını dahi okul kitabından alıyor arkadaşlar. Külliyen yalan. Cümleyi tekrar ediyorum. ÖSYM akademik gerçeklere, bilimsel gerçeklere aykırı soru sormaz. Külliyen yalan. Sorar arkadaşlar. Sorar. İkinci mevzu arkadaşlar. Okul kitabında külliyen yanlış olan mevzuları tabii ki yanlış alacağız. Ama okul kitabı burada demiş ki ağızda şu sindirilir, midede şu sindirilir, ince bağırsak şu sindirilir. Genellemiş geçmiş. Okul kitabının genellemelerini biz doğru kabul ediyoruz. Çünkü biz şu an 2-4, 2 4'ten çıkmaz seviyesindeyiz biyolojide. Ha, 2 de 4'ten çıkar diyorsanız onu üniversite tıpta, üniversitede biyoloji okurken, üniversitede genetik mühendisliği ve moleküler biyoloji okurken 2'den 4'ü çıkarırsınız. Ama şu an siz 2'den 4'ü çıkarmıyorsunuz. 2 4'ten çıkmaz arkadaşlar. Tamam, 2 4'ten çıkmıyor. Umarım anlaşılmıştır demek istedim. Ya bunun gibi videoların sayısını arttırabilirim ama sorular telif içerdiği için soruları yayınlayamıyoruz. Bu da tabii çok videonun kalitesini düşürüyor. Çok uzatamıyorum. Durum bundan ibaret. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.